Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyfiniz yerinde mi? Enerjiniz yüksek mi? Umarım hepiniz çok iyi ve sağlıklısınızdır. Bu videoda aklımdaki kişi hakkında ne düşünüyor, işte nasıl bir ilişkimiz var sorularına bir açılım yapacağız. İsterseniz hemen açılımımıza geçelim. Önce bir destemizi karıştıralım. Aklımdaki kişi hakkında ne düşünüyor sorusunu merak eden herkesin niyetine, nasıl bir ilişkimiz var sorusunu merak eden herkesin niyetine, göreceklerimizin, duyacaklarımızın bizim ve bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum bu açılım için. Destemden 6 tane kart çekeceğim bu soruların cevabı için. Evet, kartlarımızı çektik. Şimdi dilerseniz hemen açalım ve açılımımıza başlayalım. Şimdi sizin bir ilişkiniz varmış. Yani siz bu flört aşamasını falan geçmişsiniz. Konuşma aşamasını geçmişsiniz. Ve ilişkiniz aslında çok da iyi bir şekilde başlamamış. Özellikle siz çok da istekli başlamamışsınız bu ilişkiye. Karşınızdaki kişi çok fazla istekliymiş ve güzel sözleriyle sizi etkilemiş aslında. Siz karşınızdaki insanla çok uyuşmadığınızı, yani karakterlerinizin çok zıt olduğunu düşünmüşsünüz. Fakat karşı taraf tam tersi düşünmüş bu durumda. Ama bir hevesle size karşı aceleci davranmış. İşte güzel sözleriyle, tatlı diliyle, ilgisiyle sizi etkilemiş. Ama ilişkiniz değiştikçe, ilerledikçe bu düşünceniz de sizin değişmiş. Onunla vakit geçirmek sizin en büyük mutluluğunuz olmuş. Karşı tarafta sizin üzerinizde çok fazla düşmüş. Sizi resmen ilgiye boğmuş. Yani kendinizi bir kraliçe gibi hissetmişsiniz.
Sadece karşınızdaki kişiyle vakit geçirmek, yani onun etrafında bile olmak size zevk vermeye başlamış. Sadece onu düşünür hale gelmişsiniz. Ama bu düşüncenizden dolayı da çevrenizdeki diğer kişilerden uzaklaşmışsınız. Arkadaşlarınızla iletişiminiz kopmuş. İşte evde ailenizle bile az vakit geçirir hale gelmişsiniz. Gerçek hayatınızdan biraz, yani hatta fazlasıyla çok uzaklaşmışsınız. En yakın arkadaşınızla bile aranız açılmış olabilir. Yani sürekli onun etrafında, sürekli onunla olmak istemişsiniz. Aslında bu etkiyi de karşı taraf sağlamış size. Dediğim gibi çok tatlı dilli bir insanmış. Yani sizi çok fazla ilgiye boğmuş ve bu şekilde etkilemiş aslında. Sizin de hani dediğim gibi zıt olduğunu düşünmüşsünüz birbirinize ama bu düşüncenizi değiştirmiş sizin davranışlarıyla ve güzel sözleriyle. Herkesten kopmuşsunuz, yani hayatınız sadece o kişi olmuş sizin. O kişi odaklı yaşamaya başlamışsınız. İşte onunla dışarı çıkmıyorsa eğer siz de çıkmıyorsunuz. İşte bir yere gitmiyorsa siz de gitmiyorsunuz. Hani o nereye siz oraya şeklinde bir durum gerçekleşmiş zamanla. Ama bir noktada karşı taraf size gösterdiği ilgiyi yavaş yavaş azaltmış. Çünkü aslında o da anlamış zıt karakterli kişiler olduğunuzu ve ilişkinizde artık yavaş yavaş sorunlar çıkmaya başlamış bu noktada. Ama çıkan sorunlar yani ufak bile olsa aranızda çok büyütülmüş ve çok şiddetli kavgalara, tartışmalara dönüşmüş. Çok fazla kıskançlık yaşanmış aranızda, üçüncü kişiler girmiş. Karşı taraf sizin üzerinize bir hakimiyet kurmak istemiş. Hatta bir aldatma bile söz konusu olabilir. Sizi nasılsa beni çok seviyor, hayatında da benden başka ona yakın kişi kalmadı. Ne yaparsam yapayım beni terk etmez, benden ayrılamaz olarak görmüş. O şekilde de görüyor hala. Siz de artık bu kadar kavga, tartışma, hayal kırıklığı yaşayıp gözyaşı döktükten sonra bir aydınlanma yaşamışsınız. Yaşıyorsunuz. Onunla hala alakalı bir hayal dünyasında yaşadığınızı fark ediyorsunuz ve bir ayrılık yaşıyor. Şu anda da aslında bir ayrılık sürecindesiniz ya da ayrılık düşüncesi içerisindesiniz. Ya işte ilişkiniz şu an bitmiş ya da artık kafanızda bu ilişkiyi bitirme yoluna girmişsiniz. Evet, ben bu ilişkiyi bitireceğim diye kendinizi kararını vermişsiniz. Çok üzgün, çok yıpranmış hissediyorsunuz kendinizi, yorgun hissediyorsunuz. Ama sizin için hayırlı olan kişi maalesef o kişi değil. Karşı taraf size karşı bir barışma hamlesi yapmayacak. Çünkü sizin ona döneceğinizden çok fazla emin. Hala sizin için beni asla bırakamaz, işte beni çok seviyor, ben onun çevresinde kalan tek kişiyim, kimsesi kalmadı, en yakın arkadaşı benim, sevgilisi benim, her şey benim düşüncesini besliyor.
Eğer şu an yaşadığınız acıyla başa çıkamaz ve o kişiye dönerseniz maalesef sizi çok üzecek ve yıpratacak bir ilişkiye devam edeceksiniz. Şu an nasılsa bana dönecek, ben ona ne yaparsam yapayım, o zaten beni seviyor, benimle olacak düşüncesinde olduğu için hayatında başka birini almış, keyfine bakıyor bile olabilir yani. Ki ben o enerjiyi aldım açıkçası kartların arka arkaya gelmesinden, o daha çok baskın. Yani hani sizi bekleyene kadar nasılsa bana dönecek bir gün. Ben onu bekleyene kadar neden yalnız kalayım düşüncesine girmiş ve şu an hayatında birisi bile olabilir. Böyle hani konuştuğu, vakit geçirdiği bir karşı cins olabilir. Yani eğer geri dönmeyi düşünüyorsanız bunları da göze almanız gerekiyor. Bu ayrı kaldığınız sürede onun yaptığı, hayatına aldığı insanları da bunları da yaşamayı göze almanız gerekiyor. Yani dediğim gibi sizin için onu düşünüyor. Hani dönecek bana nasılsa düşüncesinde. Ama dediğim gibi bu kişiyle devam etmezseniz sizin hayrınıza olacak. Çünkü bu acıyı, mutsuzluğu atlattıktan sonra önünüzde çok huzurlu, mutlu zamanlar var. İleride karşınıza çıkacak, sizi çok mutlu edecek bir kişi bile hani olabilir. Şu an net söylemeyeyim, siz yaşayıp görün ama bence sizi mutlu edecek insan o değil ve bu acıyı, bu yıpranmışlığı, bu ilişkiyi geride bıraktığınız zaman ileride o kişi sizi bekliyor olacak. Yani onu söyleyebilirim. Fakat o kişiye dönmeyi düşünmüyorsanız bu ilişkideki hatalarınızdan ders çıkarmaya çalışın. Yani bu acınız sırasında, bu aşk acınız sırasında bunları da düşünün. Neler yaptı karşı taraf? Ben neyi kaldırabiliyorum, neyi kaldıramıyorum, ne istiyorum ilişkiden, beklentim ne karşımdaki insandan, ben nasıl bir partnerim ilişki içerisinde ve beklentilerim ne gibi sorulara yanıt arayın bu yaşadığınız deneyimden. Ve bu ilişkide öğrendiklerinizi de bir gözden geçirin. Yani sonuç olarak aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi sizi cepte görüyor. Bunu söylemem doğru olacak. Sizin dönmenizi bekliyor. O size karşı bir hamle yapmayı düşünmüyor. Çünkü o kadar emin ki, yani o kadar emin ki ona döneceğinizden. Çok emin, kendinden çok emin, sizi etkilediğinden çok emin. Sizi bekliyor yani aslında ama hani dediğim gibi uygun değilsiniz ve sizi mutlu edecek insan o değil. Eğer geri dönerseniz o kişiye, o kişiyi haklı çıkartır ve siz bir adım atarsanız barışma için Bu ilişki bu şekilde devam edecek. Onun hakimiyetinin altında, onun sizi sürüklemesiyle devam edecek ve bu sizi mutlu edecek bir ilişki olmayacak. O yüzden olabildiğince bu süreci atlatmaya çalışın. Yavaş yavaş o çevrenizde kaybettiğiniz insanları, arkadaşlarınızı geri kazanmaya çalışın. Merak etmeyin, onlar da size çok ılımlı, çok iyi niyetli yaklaşacaklar. Hani sen bize işte sevgilin oldu, gittin, o zaman biz seninle daha fazla hani konuşmayız, artık ayrılsan da hani umurumuzda değilsin gibi düşüncelere sahip insanlar değiller. Siz onlara durumu açıkladığınız zaman, bir özür dilediğiniz zaman her şey dönecek sizin iyiliğinize doğru. Ve hani o insanlar da size destek olacaktır. O yüzden şimdi çevrenize, ailenize, arkadaşlarınıza yönelirseniz bu acıyı, bu aşk acısını, bu yıpranmışlığı onlarla atabilirsiniz. Onlar sizi bir nebze rahatlatabilir, gözyaşınızı silebilir. Yani onlardan destek almanızı öneririm. Hani dediğim gibi bu insan sizin için hayırlı olan kişi değil. Hayırlı olan kişi sizi bekliyor. Buna inanın. Bu mesajı kendinize verin. O kişi sizi bekliyor ama bu fırtınalı zamanı, bu üzüntülü zamanı atlatmanız gerekiyor. Yani bu şekilde olması gerekiyor. Açılım buraya kadardı, tarot açılımımız. Şimdi bu ilişki sonrası iyileşmenize ne yardımcı olacak? Bu soruya cevap bulmak için buradaki iyileştirici kehanet kartlarımdan çekeceğim. Bu destemden 3 tane kart çekeceğim. Ve sizden işte bir tanesini seçmenizi isteyeceğim ve çıkan mesajı sizlere okuyacağım. Bu ilişki sonrası yani geri dönmeyi düşünmüyorsanız, ki dediğim gibi hayırlı kişi zaten o değil. Geri dönmeyi düşünmüyorsanız bu süreçte, bu ayrılık sürecinde sizin iyileşmenize ne yardımcı olacak? Hangi mesajı almalısınız iyileşme döneminizde? Bunu niyet ediyorum bu kartlarda çıkan mesajlar için. Şöyle destemi karıştırayım ve 3 tane kart çekeyim. İsterseniz hani videoyu durdurup enerjinizi yoğunlaştırıp bir tane kart da seçebilirsiniz. Ben şimdi 3 tane kart çekeceğim ve açacağım onları. Hani siz seçmek isterseniz, böyle hemen seçemiyorsanız, biraz kararsızsanız videoyu durdurup da seçebilirsiniz kartları.
Evet, kartları seçtiyseniz hangisini istediğinizi, hangisiyle enerjinizin uyumlandığını hissediyorsanız onu seçin bence. Şimdi önce bu karttan başlayalım. Buna 1, buna 2, buna 3 numaralı kart diyelim. Önce 1 numaralı kartı açarak başlayalım. 24 numaralı cömertlik büyüsü kartımız çıktı. Mesajını okuyalım hemen. Zamanını gönüllülük için kullan ve daha iyi bir dünya için çabala. Yani ben anlamını, yani açıklamasını yapmayayım kartların size. Zaten ulaşması gereken mesaj size ulaşacak. Almanız gereken mesajı zaten alacaksınız. Ama yani biraz dış dünyaya yönelebilirsiniz. Size bunu söyleyebilirim bu kartı seçenler için. Ve sarı renk, hayatınızda bu ayrılık sürecinde sarı rengi kullanabilirsiniz etrafınızda. Size pozitif enerji verecektir. Sizin iyileşmenize yardımcı olacak bir renk olacaktır. Dediğim gibi bu kartı seçenler için zaten mesajı siz alacaksınız. Yani almanız gereken mesajı. Ama ben sadece kısaca biraz dış dünyaya yönelmeniz gerektiğini söyleyebilirim bu kartı seçenler için. Şimdi 2 numaralı kartı seçenler için açalım. Yin Yang dansları 46 numaralı kartımız çıktı. Orta yol bulunduğunda her şey dengeye ulaşır. Artık ikililik yoktur. Bu kartın anlamı da yani hayatınızı artık bir dengeye oturtmanız gerektiği. Yani açılımda da söylemiştim aslında. O işte erkek arkadaş, işte sevgili dengesiyle arkadaşlık dengesi, aile dengesi pek kurulmamış. Hani hep ona yönelmişsiniz. O dengeyi bulmalısınız diyor. Bunu söyleyebilirim. Siz zaten almanız gereken mesajı siz de alacaksınız. Aynı bu karttaki gibi. O yüzden çok fazla açıklamayacağım. Siz de altın rengi ve tonlarını kullanabilirsiniz bu süreçte, ayrılık sürecinde iyileşmek için. Bu tonlarda aksesuarlar kullanabilirsiniz. İşte kıyafetlerinizde kullanabilirsiniz. Hatta bence telefon ekranlarınıza bu renkleri koyarsanız size pozitif olarak yansıyacaktır. Çünkü sürekli bakıyoruz telefonlarımıza. Şimdi 3 numaralı kartımızı açalım. 33 numaralı verimli kabul kartı. Ne olduğunu veya olmadığını kabul et. Bu kartı seçenler için de şunu söyleyebilirim kısaca. Yine siz alacaksınız zaten mesajı. Yani kendini her şekilde, her olayda kabul etmelisin. Kendi hatalarını da karşı tarafın hatalarını kabul ettiğin gibi kabul etmelisin. Bunu söyleyebilirim sadece. Siz mesajı alacaksınızdır. Bu kartın enerji rengi de mavi. Siz de hayatınızda bu iyileşme sürecinde mavi renklerini bulundurursanız, mavi tonlu eşyalar, hani dediğim gibi duvar kağıdı da koyabilirsiniz telefonunuza. Sizin bu dönemde pozitif düşünmenizde, iyileşmenizde büyük etkisi olacaktır.
Bu videodaki açılım buraya kadardı. Aklımdaki kişi hakkında ne düşünüyor, nasıl bir ilişkimiz var sorularına cevap aradık. Açılım yaptık. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Açılımını yapmamı istediğiniz bir konu varsa onu da belirtebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.